Fransa'da iktidarın kemer sıkma politikalarına karşı düzenlenen protestolarda tansiyon yükseldi. Paris'in Bastille Meydanı'nda başlayan gösteriler kısa sürede arbedeye dönüştü. Güvenlik güçleri eylemcilere göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Bazı göstericiler sürüklenerek gözaltına alındı. Ulusal basının aktardığına göre ülkede 250 noktada yapılan protestolara yaklaşık 243 bin kişi katıldı. İçişleri Bakanlığı toplam gözaltı sayısının 128 olduğunu, 7 polisin de yaralandığını duyurdu. Başkent Paris'teki ana yürüyüşte kalabalık, Millet Meydanı'na doğru ilerlerken Macron istifa, genel grev, vergi adaleti, iklim adaleti, zenginleri vergilendirin yazılı pankartlar taşıdı. Bir grup eylemci ise güvenlik engellerini aşarak Ekonomi Bakanlığı bahçesine girdi ve burada sloganlar attıktan sonra ayrıldı. Rennes kentinde ve Nantes kentinde de polis ile göstericiler arasında gerginlik çıktı. Güvenlik güçleri eylemcileri biber gazıyla dağıtmaya çalıştı. Marsilya'da yaşanan bir olay ise tepki çekti. Polis memurları yerdeki bir kadın göstericiyi tekmeleyerek itti. Aynı kentte başka bir grup, İsrail'e makineli tüfek mermisi ürettiğini öne sürdükleri Eurolink fabrikasının girişini çöp kutuları, araç lastikleri ve tahta paletlerle kapattı. Barikatın üzerine "Soykırımcı fabrikayı kapatalım" yazılı bir afiş asıldı. Boyun eğmeyen Fransa Partisi'nin lideri Jean-Luc Mélenchon, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada hükümeti şiddeti provoke etmekle suçladı. Mélenchon, Bakan Retailleau'nun Fransızları birbirine düşürdüğünü ve ırkçı saldırılar karşısında sessiz kaldığını ifade etti.